Herkese merhaba, ben Furkan. Bugün sizlere Adobe Photoshop CS 6 ile C miydi, öyle bir şeydi. Onu ile nasıl diyeyim ben size? Şöyle bir şey yapmayı göstereceğim. Çok güzel olacak. Gerçekten de. İlk olarak bir dakika. Açalım. Bize gerekli olacak olan iki tane program var. Bunlar. Bir dakika, niye buraya koydum? Düzenleyici, nesne. Anam güzel, tövbe tövbe. Öf. Şunu ekle hemen ya. Şuradan foto ekle. Evet arkadaşlar. Budur yani. Şu, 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 şu. Bir de bu, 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 bu. Tamam. Evet arkadaşlar, bunları nasıl yapacağız? Bunları önceden yaptım ben. Bunu niye böyle getirdim? Evet. Şöyle yapacağız bunları. Bakın bu yapılmış mı? Bu yapılmamış. Hemen bunu da göstereyim ben size. Kapıyoruz bunu. Bunu alıyoruz. Atıyoruz buraya. Şuna sağ tıklıyor. Bir dakika. Ben bir şey unuttum fakat. Fakat ben bir şey unuttum. Fare tıklamak imleç var. Tamam, şimdi imlecimi görüyorsunuz. Buraya tıklıyoruz. Sihirli silgi aracı diyoruz. Silgiye tıklayıp buraya böyle yaptığımızda komple gidiyor burası. Nasıl gidiyor dediğim şöyle. Evet. Bunu böyle yaptıktan sonra PNG olarak kaydediyoruz. Bende var zaten. Bu. Evet, bu. Hexit PNG. Bu PNG oluyor arkadaşlar. PNG olmazsa asla yapamayız. Ben bu programların, yani bu ikisinin şeyini de vereceğim. Merak etmeyin, linkini de vereceğim. Bakın bunu da aynı şekilde yaptık hepsini. Yani böyle arkası şey gözükecek, boş gözükecek. Arka taraf gözükecek. Mesela lol. Gördüğünüz gibi bunda bembeyaz fakat burada arka tarafı gözüküyor. <coughs> <coughs> Garry's Mod. Bayrak. Daha sonra bunları birleştirmek için yapmamız gereken bir tane arka plan bulmak. Hemen biz bir şey yapalım. Şuna bir kopyalayalım. Şuraya yapıştır yapalım. Düzenle. Şöyle yap. Şöyle yap. Biraz daha uzat. Şöyle yapıyoruz. Buna tıkladıktan, buraya tıkladıktan sonra burası böyle oluyor. Yeniden boyutlandır. 25 60 yapıyoruz buraya. En boy oranını koru. Evet, tamam. Böyle. Kaydet. Tamam arkadaşlar. Bu artık bizim arka planımız. Hemen Photoshop'u gibi açıyoruz. Photoshop programımızı tabii ki. Düzenleyici. Hemen bunu alıyoruz. Buraya attığımızda nesne diyoruz? Foto. Burada nasıl diyeyim ben size? Şöyle şu gereksizleri şuraya yapalım. Hatta arka plan varmış bende. Şunu al, at şunu da şurayı bir kopyalayalım hemen. Yani 5 dakikanızı, hatta 3-5 dakikanızı ayırarak kanalınıza çok güzel bir kapak yapabilirsiniz. Evet, böyle. Bu böyle. Bunu seçiyoruz. Ama bunlar kesinlikle ve kesinlikle PNG olmalı. PNG olmazsa olmaz. Böyle çevirebiliyoruz böyle. Hop. Şöyle 360 derece çevirebiliyoruz. Hop. Bir dakika, olmadı. Sanırım olmuyor. Olmuyor. İşte böyle büyüte küçültebiliyoruz. Benimkisi küçücük oldu. Şöyle. Şöyle bir yaptık. Daha sonra diğer arkadaşımızın ismini koymaya geldi. Foto. Yani şuraya basıp fotoya tıklıyoruz. Tamam. Ya birazcık küçülttükten sonra küçülsün birazcık daha. Hadi düzleştirelim. Düzleş. Sabri gibi olma. Evet, şunu küçültmemiz gerekiyor. Doğru. Ne yaptım ben? Ağzına sıçtım adamı. Evet, böyle. Eşit oranlı olduktan sonra böyle döndürüp Şuraya koyup yapabiliriz. Şöyle böyle böyle. Ben çok anlatıyorum. Amatör bir şeyim yani. Photoshop'cuyum. Onun için kusura bakmayın. Eğer eksiklerim varsa lütfen description'a yazın. Ki ben de öğreneyim onları. Düzeltmeye çalışayım. Kim hangi oyunu oynuyorsa ona göre ekleyin bence oyunu diyeyim ben size. Mesela oyunlar onun. İlk onun oynadığı oyunları yapacağız. Şöyle. Kendisi gibi yamuk dursun adam. Kendisi gibi yamuk dursun. Yamuk. Neyi eklemiştik? Tabii de onda Roma var. Okey. Onda 3 oyun var. Bende de 3 oyun var. Şöyle dursun. Daha güzel olur. Şimdi geldi benim oynadığım yerlere. Garry's Mod. Şurada şöyle dursun. Bunu bir küçültelim biz ya. Çok büyük oldu bu. Şöyle her türlü yapabiliyoruz yani. Nasıl? İster küçültün, ister büyütün. Yapabiliyoruz. Şuradan benim oynadığım başka League of Legends öyle yapıyoruz. Şöyle ve böyle böyle şöyle olsun. Benim gibi yamuk dursun bu da. Benim skinim gibi yamuk dursun. Şimdi benim 3 tane oynadığım oyun var. Hexxit nerede? Hexxit, Hexxit, Hexxit. Burada. Şuraya atalım. Attık. Bunu nereye koyacağız şimdi? Şunu şuraya. Ve şöyle yaptık mı? Şunu şuraya küçülttük mü? Şöyle. Bu da çok küçük olmasın yani ya. Tamam. Böyle. Böyle oldu. İster buraya yazı yazın. Şuraya şöyle. Mesela yazalım ya. İki gencin video çekme çabaları. Bir sürü font da yapabiliriz yani bunu da. Bende bir sürü font var. Sizi bilmem ama bende yüzlerce font var.
İptal. Buraya istediğinizi yazıp şuradan boyutunu, buradan rengini, buradan da fontunu yapabiliyorsunuz. Ben bir şey yapmak istemiyorum. Hatta şöyle yapalım. Biz oyuncu Türkiye yazalım. Biz oyuncu TR. Tamam, şunu birazcık, bu renk güzel gitmedi buna. Bu daha belli olmadı. Bu güzel. Tamam. Aa, unuttuk. Ah. Biz oyuncu TR. Tamam. Siyah. Tamam. Hoppa. Şöyle koyduk mu? Türk bayrağı eksik olmaz tabi. Bayrağını da şuraya koyacağım. Ça ça ça. Şöyle büyük dursun. Asil. Asil Türk bayrağı. Böyle abartmayalım da yani. Çok da abartılmasın. Bence güzel oldu. Şuraya da www.youtube.com/user/ ID'nizi yazarsınız. Biz de yazalım hatta. www.youtube.com/user biz oyuncu TR biz oyuncu TR. Tamam. Tamam. Bence çok güzel oldu. Çok da iyi oldu yani. Minecraft'ı da yani anlamayan da maldır derim ben. Baksanıza skin var burada iki tane. Ay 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 ay. İşte böyle. Böyle ne diyeyim ben daha. Şuraya da şöyle bir şey yapalım. Ne yapalım? Bir şey yapalım mı? Yapmayalım. İptal. Kır. Araçlar. Evet. Bence çok güzel oldu. Bunun kadar güzelini yapana helal olsun derim ben. Hayatımda en güzel yaptığım şey. Evet. Evet. Gördüğünüz gibi bence çok da güzel oldu yani. Bunu masaüstü arka planı yaparım ben. Ama işte şuralar. En iyisi eskisi kalsın. En azından tam duruyor.
Tamam. What the fuck? Ha, bu kalsın bu. Bu daha iyi yani. İki gencin video çekme çabaları. O ne lan? Bence bunu yaparız biz yani koyacağımız olarak. İyi günler arkadaşlar. Bu videonun da sonuna geldik. Abone ve like atmayı unutmayınız. Bay bay.